Çok dar, dar kapsamda yorumlayıp basın mensupları arkadaşlarımıza yönelik soruşturmalar başlatmalarına, davalar açmalarına yol açtığını görüyoruz. Bunun yanı sıra RTÜK'ün de yine zorlayıcı bir tanımlama yaparak ya da değerlendirme yaparak ekranları kararttığını, ekran karartma cezaları verdiğini görüyoruz. Ayrıca Sayın Vekilimiz de burada. İşin diğer tarafı da tabii ki Türkiye'deki siyasi ortamın gerginleşmesi bir anlamda bunun faturasını ödeyen sektörlerden bir tanesi de basın. Diğer tarafında baktığımızda muhalefetinde bazı basın kuruluşlarına boykot uygulamalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Ama şunu belirtmek isterim. Bu 1908'den beri çok ara dönemler geçti. Çok sansür uygulamaları oldu. Biz gazeteciler olarak mücadelemize devam edeceğiz. Halkı bilgilendirmeye devam edeceğiz. Eminim ki bu sorunlar da Sayın Vekilimizin de meclisteki çabalarıyla daha güzel günlere taşınacaktır. Basın özgürlüğü ülkemizde tam anlamıyla hissedilecektir diye düşünüyoruz, temenni ediyoruz. Biz de bu konuda gereken mücadelemizi vereceğiz. Bu duygularla hepinizin bayramını tekrar kutluyorum ve Sayın Vekilimize de hoş geldiniz diyorum. Mikrofonu kendisine bırakıyorum. Sağ olun.
Sayın Başkanımız da biraz ifade etti. Aslında bütün sorun tek adam rejimine geçiş sürecinde yasama, yargı, yürütme erklerinin tek elde toplanması ki her zaman ifade etmişimdir ki herkese de bilinen bir gerçekliktir. Basın da dördüncü aslında erk olarak iktidarı denetleyen, muhalefeti eleştiren, denetleyen dördüncü erk olarak biz değerlendiririz. O üç erki tek elde toplayan zihniyet bugün basının da tek elde o üç erkle birlikte aynı elde toplanması için yine çok ciddi baskı ve yıpratma politikalarını hayata geçiriyor. Sayın Başkan saydı tek tek aslında o kanunları incelediğimiz zaman özgürlükten yana olan, hele hele halkın haber alma hakkını ve gerçek habercilikle halkı buluşturma anlamında buna değer veren iyi hukukçuların o yasaları bu şekilde dar kalıpta yorumlayarak basın üzerinde bir baskı unsuru, bir tehdit unsuru olarak algılanmasının önüne geçebilecekler. Her ne kadar yasalar bu konuda çok fazla basını kısıtlama amacıyla çıkartılmış olsa da biz hukukçular deriz ki en kötü yasalar iyi uygulayıcıların elinde iyi yasalardır. En iyi yasalar da kötü uygulayıcıların elinde kötü yasalardır. O nedenle her ne kadar basın hürriyetini, halkın doğru habere erişim ve haber alma hakkını, hürriyetini engelleyecek yasalar olsa da aslında özgür ve bağımsız yargının bunu bu şekilde yorumlamadan hayata geçirebileceği ve geniş yorumla düzenleyebileceği çok fazla konu olduğunu biliyorum.
Bugün maalesef gazeteci olmak cezaevinde olmayı göze almayı gerektiriyor. O nedenle ben hala bu baskıya, bu yargı sopasıyla basını tek kişinin egemenliği ve hükmü altına toplama anlayışının karşısında özgür basın olarak halkın haber alma hakkına saygı duyarak ve gerçekleri halkla buluşturma mücadelesi veren ve tabii ki yerelde ulusal basının en az 4-5 katı daha ciddi ekonomik ve baskı gibi ekonomik sorunlar ve baskı gibi problemlerle karşı karşıya olmanıza rağmen bu duruşunuzu ve bu mücadelenizi devam ettirdiğiniz için Denizli'deki siz yerel basınımızın değerli temsilcilerini, Sayın Başkanımız ve cemiyetimiz nezdindeki tüm basın çalışanları, basın emekçisi arkadaşlarımı da kutlamak istiyorum. Tabii ki biliyorsunuz 2 yıllık meclis başkan vekilliğim döneminde parlamento faaliyetlerime tarafsızlık, yani soru önergesi ve benzeri çalışmaları yapamamak gibi bir durumum vardı. Artık yeniden sahalara döndüm. Öyle söyleyeyim. Yeniden sizlerle birlikte özellikle basın emekçilerimizin sorunlarının Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi parlamentoda siyaseten mücadelesini verebilmek adına sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğimizi bilmenizi isterim. Bundan sonra daha sık görüşeceğiz. Bundan sonra hem Denizli'nin hem ülkemizin hem yerel hem genel sorunlarında sizlerle daha çok birlikte olacağız. Daha çok ortak mücadele edeceğiz. Bu bağlamda basın bayramını, basın özgürlüğüne ilişkin basın bayramını bayram gibi kutlayacağımız günlerin yaklaşmış olduğunu inancıyla ben hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Dayanışma duygularımla cezaevindeki basın mensuplarımıza, karartılan televizyonlara, basın ve yayın organları üzerinde uygulanan reklam ve benzeri baskılara rağmen mücadele eden tüm basın emekçisi arkadaşlarımızı dayanışma duygularımla selamlıyorum. Teşekkür ederim.